Film, babasının vefat ettiği küçük bir kız çocuğu olan Seri'yi göstererek başlıyor ve artık annesi yalnız başına Seri ve kardeşinin sorumluluğunu üstlenmiş durumda. Bu yüzden annesi çok meşgul oluyordu ve bazen Seri'yi ihmal ediyordu. Bugün de Seri annesiyle oynamak için ısrar ettiğinde annesi toplantıda meşgul olduğunu söyleyerek reddetti ve onun kardeşiyle oynamasını söyledi. Seri, kardeşinin odasına gittiğinde odada bir gölge gördü ve tam o sırada kardeşi arkasından gelip ona dokundu. Seri korkup çığlık attı. Odadaki gölge aslında yoktu. Bu sadece küçük Seri'nin kuruntusuydu. Seri şimdi kardeşi Remon'dan oynamak için ricada bulunuyor ama o da reddediyor çünkü arkadaşlarıyla oyun yarışmasına hazırlanması gerekiyordu. Annesi Seri'nin canı sıkılmasın diye onu da parka götürmesini söylüyor. Parkta Seri bazen bu parkta birlikte oynadığı arkadaşını bulur. Seri onunla meşgul olur ve Remon arkadaşlarıyla birlikte Seri ve Volver'le saklambaç oynamaya karar verir. Seri kardeşinin yanına gider ve ona "Lütfen bana iyi bir saklanma yeri bulmamda yardım et" der. Bunun üzerine Remon ona kızarak "Görmüyor musun, burada meşgulüm" diyerek gönderir. Seri üzgün bir şekilde oradan ayrılır. O sırada bir güvenlik görevlisi geldi ve hepsini uyardı. Bu saatte çocukların bu parkta oynaması güvenli değil. Ama hepsi oyunlarına o kadar dalmıştı ki kimse onu dinlemedi. Seri'yi parkın yanında bulunan korkutucu bir evin içine girerken görüyoruz. Orada merdivenlerde oturan korkunç bir kadın gördü. Seri korkmak yerine ondan saklanmak için yardım istedi ve bize korkunç bir sahne gösterildi. O kadın hızla Seri'ye yaklaşıp kocaman ağzını açtı ve Seri'yi tamamen yutarak yedi. Onu çiğ olarak yuttu. Burada herkesin eve gitme vakti geldiğinde o anda Remon'un aklına Seri geldi. Parkta Seri'yi gördü. Oradaki çocuklara Seri hakkında sordu ama Seri bulunamadı ve o sırada Seri'nin en iyi arkadaşı Eldi gelip Remon'a Seri'nin uzun zamandır ortalarda olmadığını söyledi. O benimle saklambaç oynayacaktı. Bu kişiler o sırada Seri'nin girdiği evin önünde duruyorlardı ama içeri girecek bir yol bulamadılar. Bu yüzden içeri giden bir yol olmadığını kabul ettiler. Peki Seri burada nerede olabilir? Sahne kesiliyor ve tekrar Seri'yi görüyoruz. O, o şeytani kadın tarafından yenmişti. Ama şimdi hayattaydı. Bir yemek masasında oturuyordu ve orada bir kadın ona çok sevgiyle yemek servis ediyor ve adının Wanda olduğunu söylüyordu. Aynı masada keyifle yemek yiyen üç çocuk daha vardı. Seri de yemeği çok lezzetli buldu ve hızlı hızlı yemeye başladı. Ama gerçekte o yemek değil, Seri'nin anlayamadığı böcekler ve farelerdi. Ve karşısında oturan üç çocuk da aslında ruhlardı. Bunlar Seri'nin gerçekte göremediği ruhlardı ve bu yanılsamayı ya da yalanı ona Wanda, yani o şeytani ruh gösteriyordu.
Bu arada gece olmuştu. Seri'nin nerede olduğu hala kimse tarafından bulunamamıştı. Polis de onu bulmakta başarısız olmuştu. Raymond'un annesi de onun dikkatsizliği yüzünden ona kızgındı. Hatta o sırada Raymond'un yanında olan arkadaşları bile bu olaydan kendilerini sorumlu tutuyor, üzülüyor ve her şeyi düzeltmek istiyorlardı. Raymond da kız kardeşinin kaybolmasından dolayı çok üzgündü. Geceleri endişeden uyuyamıyor ve aniden penceresine birinin vurduğunu duyuyordu. O, irkilerek kalktı çünkü arkasından dolabı açılmıştı. Ona bakıp tekrar pencereye döndüğünde orada kız kardeşinin şeytani yani iblis ruhunu gördü. Bunu görünce korktu ve bir sonraki saniye Seri onun önüne gelip onu iterek odadan çıktı. Raymond mutlu oldu. Seri'nin eve geri döndüğünü düşündü. Dışarı çıktığında Seri evin içinde koşuyordu ama ona yakalayamadı ve o anda Seri'nin ayaklarını masanın altında gördü. Raymond korktu çünkü sandalyenin üstünde kimse yoktu. Şimdi Seri ona pencerenin yanında göründü. Gidip Seri'ye dokunduğunda o bir iblise dönüştü ve korkunç bir sesle "Beni aramayı bırak, bulunduğum yerde çok mutluyum" dedi. Öte yandan Raymond'un arkadaşı da odasında annesini tuhaf bir şekilde otururken görür ve annesi ona "Parkın yanındaki o evi gördün ya, orası boş değil" der. Orada şeytani bir güç var. Kız annesinin söylediklerini anlayamadı ve o anda evinin kapısı çalındı. Dışarı çıkıp baktığında şok oldu çünkü annesi babasıyla birlikte dışarıdaydı. Odada olan ise bambaşka bir varlıktı. Ertesi gün derste de Raymond üzgündü ve aklına güvenlik görevlisinin uyarısı geldi. Akşamları çocukların parkta kalması iyi değil. Akşamları kaybolan çocukların arkasındaki nedeni araştırırken çocukları yakalayıp açlığını gideren şeytani bir varlık yani bir demonik entite olduğunu öğrenir. Bilgisayar ekranında o varlığın görüntüsü tam olarak hareket eder ve korkudan Raymond sınıfta çığlık atar ve ders bitince bu varlıkla ilgili durumu arkadaşlarına da anlatır. Onlar da ona inanır çünkü o geceden beri ikisinin de başına tuhaf ve korkutucu şeyler gelmektedir. Burada Raymond'un arkadaşı ona bu varlık hakkında daha fazla bilgi verir. Bu varlık evde sevgi görmeyen çocukları avlar ve onlara anne sevgisi verir. Bu varlık çocukları öldürmeden önce ailelerine üç gün süre tanır. Eğer ailesi çocuğu bulamazsa o varlık çocuğu sonsuza dek öldürüp ruhunu yanında tutar ve onu bir anne gibi büyütür. Yani bir gün zaten geçmişti ve şimdi onların Seri'yi kurtarmak için iki günleri kalmıştı. Bu yüzden üçü de o şeytani eve gitmeye karar verirler. Burada Seri'nin arkadaşı Eldi, Seri'yi aramak için diğerlerinden önce o eve yani parkın yanındaki eve tek başına gelmişti. Evin penceresinden Seri'nin orada şeytanla birlikte yemek yediğini görebiliyordu.
O şeytani varlık Eldi'ye korkutucu bir şekilde bakınca Eldi korkup canını kurtarmak için oradan kaçtı ve dışarı çıkarken Ramon'a çarptı. Gördüğü her şeyi Ramon ve arkadaşlarına anlattı. En azından bir şeyi öğrenmiş oldular. Seri içerideydi. Seri'yi almak için Eldi'yi de yanlarına alıp eve girerler ve Seri'nin nerede olduğunu sorarlar. Seri önce yemek odasındaydı ama artık orada kimse yoktu. Ramon, Eldi'ye, "Tamam, senin işin burada bitti, hemen eve git," der. Ama Eldi eve gitmeyi reddeder çünkü o da Seri'yi bulmak istiyordur. Buradaki eşyaları incelerken beyaz bir çarşafın içinde bir varlık görürler. İnsanlar korkar ama korkarak da olsa çarşafı kaldırırlar. Ama o sadece çarşafın altında saklanmış bir lambaymış. Burada Eldi, Seri'yi görür gibi olur ve onu takip ederek şeytani bir odaya ulaşır. Bu arada Ramon da Seri'nin saklambaç oynamak için sayarken çıkardığı sesi duyar. Onu yakalamaya çalışırken o da Eldi'nin bulunduğu odaya gelir. Diğer tarafta Ramon'un arkadaşı da odada Seri'yi görür. Odaya girdiğinde bize o varlığın kapıyı gizlice kapattığı gösterilir. Odanın içinde kilitli kaldığını fark edince panikleyip kapıyı hızla çalmaya başlar. Bir anlığına arkadaşı onun sesini duyar ama kapının yanına geldiğinde içeride hiçbir şey göremez ya da duyamaz. Oysa çocuk içerideydi ve yüksek sesle bağırıyordu. Hatta arkadaşını da görebiliyordu. Ama arkadaşı odadan uzaklaşmaya başlayınca bunun o varlığın bir oyunu olduğunu anladı. Varlık içerideki şeyleri dışarıya göstermiyor ve içerideki seslerin dışarı çıkmasına izin vermiyordu. Tam o sırada kızın arkasındaki bir kabin açılır ve içeride Seri'yi görür. Seri aniden kocaman ağzını açar ve onu gören çocuk korkudan oracıkta bayılır. Dışarıda kız da Seri'nin bir anlığına göründüğünü fark etti. Seri'yi yakalamak için onun peşinden koştuğunda Seri bir kumaşın içine saklandı ve kızın gözleri önünde çok büyük bir varlığa dönüştü. Bunu gören kız da çok korktu. Diğer tarafta Seri'yi arayan Ramon ve Aldi'nin başka bir odaya geldikleri gösteriliyor. Burada bir günlük buluyorlar. Burada birçok lamba da vardı ve onlar bu lambaları yakıyorlar. Günlüğü okuduklarında bu evde daha önce yaşayan ailenin hiç mutlu olmadığını öğreniyorlar. Burada Corner karısını ve çocuklarını sık sık dövüyordu. Bunu okurken Eldi de Ramon'a ailesinin ona çok kötü davrandığını anlatıyor. Onlar beni dövüyorlar da sırtındaki derin yara izlerini gösteriyor. Bunu gösterdiği anda yukarıdan tavan kırılır ve bilinmeyen bir güç onu oradan çekip götürür, Ramon ise onu kurtaramaz. Sadece tüm bunları izlemekle kalır. Sonra aynı delikten annesinin yanında duran kız kardeşi Seri'yi görür. Ramon bunun annesi olmadığını, aslında o varlık olduğunu anlar. O, Seri'ye benim yanıma gel dedi. Senin arkanızda duran bizim annemiz değil dedi.
Bunu der demez varlık yüzünü değiştirir ama Seri onun yanına gelmez. Aksine o varlığın parmağını kırıp yemeye başlar ve tüm bunlar Ramon'a çok garip gelir. Kız kardeşini yakalamak için koşmak ister ama tam o anda o varlık Seri'yi alıp kayboldu. Ramon bir duvarın arkasından gümbürtü sesleri duyuyordu. Sanki orada çok büyük bir varlık varmış gibi bu seslerin peşinden gitmeye başlar. Bu sırada diğer tarafta Ramon'un bayılan arkadaşı da kendine gelmişti. Birdenbire aynı odada bazı kapılar açılır ve daha önce Seri ile birlikte yemek masasında yemek yerken gördüğümüz üç çocuğun ruhları ortaya çıkar. Onlar birer birer çok garip bir şekilde o kapılardan çıkarak ayakta dururlar. Bu çocuk bunların hepsini görünce çok korkar. O üç çocuk şimdi yavaş yavaş ona doğru adım atarak yaklaşıyorlardı. Ondan kaçmak için kapıyı açtı ve dışarı çıktı. Neyse ki kapı kilitli değildi. Dışarıda çok korkmuş olan arkadaşıyla karşılaştı. Arkadaşı da başına gelen tüm korkunç şeyleri ona anlattı. O ayrıca dışarıdan bir adamın geçtiğini söyledi. Ondan yardım istemek için ona seslendim ama sesimi duyunca korkup buradan kaçtı. Bu sırada Ramon o tıkırtı sesini takip ederek tuhaf ve korkutucu bir odaya gelmişti. Şimdi ise karşısında çok büyük bir şeytani varlık vardı. Bu onun Google'da arattığı aynı varlıktı. Tam olarak resimdeki gibi görünüyordu. Hatta resimden bile çok daha korkunçtu. O anda elinde Eldi vardı. Ramon gizlice tüm bunları izliyordu. O devasa ağzını açtı ve Eldi'yi canlı canlı yuttu. Korkudan Ramon kıpırdayamıyordu bile. Bir sonraki an başını kaldırdığında o varlık tam karşısındaydı. Korkudan merdivenlerden aşağıya yuvarlandı. Merdivenlerden düşünce arkadaşları onu yakaladı ve ikisi de ona o evden hemen çıkmasını söyledi. Onlar Ramon'a burada başlarına birçok paranormal yani korkutucu şeyler geldiğini anlatıyorlar. Ramon da onlara, evet siz tamamen haklısınız çünkü ben de kendi gözlerimle burada P V Gombel adında bir varlığı gördüm. O çocukları yiyor ve bu yüzden burada tüm bu olumsuz şeyler yaşanıyor diyor. Ramon onlara sadece son bir kez Eldi'nin gittiği o odaya gideceğiz diyor. Eğer Sari'yi bulamazsak eve döneceğiz. Ramon'un sözünü dinleyerek üçü de odaya giriyorlar ama başta burada kimseyi göremiyorlar. Sonra Sari'yi görüyorlar fakat o aniden yürüyerek ortadan kayboluyor. Bu insanlar buradan ayrılmadan önce havada uçan siyah bir kumaş görüyorlar ve bu onları çok korkutuyor. Ardından o siyah kumaş bir kadına ve onun üç çocuğuna dönüşüyor. Bu, Sari'nin birlikte oturup yemek yediği aynı kadındı. Ramon ona, sen kimsin ve neden Sari'yi bırakmıyorsun diye soruyor. Bu kız adının Banda olduğunu söylüyor ve Sari'yi kimseye geri vermeyeceğim çünkü Sari'yi kimse benim kadar sevmiyor diyor. Burada Sari'yi de yanına çağırıyor ve ona eve gitmek ister misin diye soruyor.
Sari ise ismiyle cevap veriyor. Sari ona ben çok iyiyim diyor. O benim bütün söylediklerimi dinliyor, benimle oynuyor ve bana güzel yemekler de yapıyor. Rahman çok fazla kafası karışmıştı. Her durumda kız kardeşini kurtarmak istiyordu. Gidip onun elini tutmaya çalışıyor ama tutamıyor. O sırada arkadaşı ona bunun Sari olmadığını, Sari'nin ruhu olduğunu söylüyor. Onlar kesinlikle Sari'nin ruhunu ve bedenini birbirinden ayırmışlar. Eğer Sari'yi kurtarmak istiyorsak önce onun bedenini bulmamız gerekecek. Rahman çok öfkeliydi. O adam Nami bu kadına sen aslında kimsin diye soruyor. Bana gerçek yüzünü göster. Gerçek yüzünü göstermesini ister istemez Nami adlı bu kadının bedeni kasılmaya başlar ve aniden Wewe Gombel adında bir anti kahramana dönüşür. Rahman bir sandalye kaldırıp Wewe Gombel'a vurmaya çalışır ama bir hayaleti öldürmenin bu en yanlış yoluydu. Rahman'ın arkadaşının elinde bir bıçak vardı ve hızla gidip Wewe Gombel'ın kalbinin olduğu yere sapladı. Oradan fışkıran kanlar olur ve tuhaf bir şey gerçekleşir. Tüm o kan bir kaseye dönüşerek Wewe Gombel'a saldıran çocuğun ağzının içine girer. Bunun sonucunda o çocuk kusmaya başlar ve kustuğu için bayılır. Burada Wewe Gombel şimdi de Raman'ın boğazını yakalar, sıkar ve onu bayıltıp yere atar. Baygınken bambaşka bir dünyaya gider. Geçmişe gider ve burada bu evin tarihini öğrenir. Banda adında bu evde defalarca gördükleri kadının aslında burada yaşadığını anlar. Ama onun kocası iyi bir insan değildi. Banda hamile olmasına rağmen ona şiddet uygular ve bu çocuğun kendisinden olamayacağını söyler. Banda ona sürekli kendisine inanması gerektiğini söyler ama adam Banda'yı dövmeye başlar. Banda'yı kurtarmak için üç çocuğu da oraya gelir ve bu kötü adam çocuklarının gözleri önünde sıcak çayla Banda'nın yüzünü yakar ve sonra evi terk eder. Kocasının böylece evi terk etmesi nedeniyle Banda çok üzülmüştü. Yıllardır kocası yüzünden evden dışarı çıkmamıştı. Artık evi nasıl geçindireceğini bilmiyordu. Evdeki her şey tükendiğinde kendisine ve çocuklarına zehir vererek onları öldürür. Ölmeden önce bizzat burada evinde Wewe Gombel'ı çağırmıştı. O da Wewe Gombel hakkında her şeyi biliyordu ve ona şöyle dedi: "İstersen ruhumu al, gücünü artırmak için ama çocuklarımı sevgiyle büyüt, onların sevgiden mahrum kalmasına izin verme." Aynı zamanda bu evi bir lanet yani bir bedel haline getirmesini de istiyor. Böylece kocası asla bu eve geri dönemeyecek çünkü artık kocasından nefret ediyordu. Ve o günden sonra Banda ve çocuklarının ruhlarıyla birlikte Wewe Gombel da bu evde yaşamaya başladı ve bu ev şeytani bir yer haline geldi. Yani artık bu evde negatif enerjiden başka hiçbir şeyin olmadığı şeytani bir ev haline gelmişti. Tüm bu vizyonu gördükten sonra Rahman kendine gelir.
Onunla birlikte iki arkadaşı da kendine gelir ve o anda Wewe Gombel'ın sesini duyarlar. O, onlarla saklambaç oynamak istiyordu. O saymaya başlar ve korkudan bu üçü gidip saklanır. Wewe Gombel kendini bir yılana dönüştürür ve bu üçünü aramaya başlar. Önce kıza rastlar, onun ayağını yakalayıp içine çeker ve onu baş aşağı asar. Ona bir kötülük yapmadan önce Rahman ve arkadaşı kız arkadaşlarını çekiştirerek kurtarırlar. Rahman artık tüm bu olanlardan fazlasıyla yorulmuştu. Sinirlenir ve yüksek sesle Seri'ye seslenmeye başlar. Seri'ye, "Beni affet," der. O gün bunların hiçbirini yapmamam gerekirdi. Seni çok seviyorum ama bugüne kadar seni kazanamadım. Herkes adına senden özür diliyorum. Seslenerek Seri'ye, "Banda'yı seviyorsun çünkü seninle ilgileniyor ama o sana asla ailenden göreceğin sevgiyi veremez," der. Bugün annen evde seni bekliyor. Dünden beri senin için ağlıyor. Onun bu sözleri sanki Wewe Gombel üzerinde etkili olmaya başlamıştı. Kendini tuhaf hissetmeye başladı ve büyük bir kusma yaşadı, ardından vücudundan Seri dışarı çıktı. Aslında o sadece ebeveynleri tarafından sevilmeyen çocukları avlıyordu. Ama burada Seri'nin kardeşi ve annesi onu seviyordu ve bunun kanıtını da bulmuştu. Bu yüzden Seri'yi bırakmak zorunda kaldı. Raman hemen gidip kız kardeşine sahip çıkıyor ve ona sarılıyor. Ayrıca şimdiye kadar gördükleri Seri'nin aslında sadece Banda'nın yarattığı bir yanılsama olduğunu da anlamışlardı. Şimdi Wewe Gombel ayağa kalkıp Raman'ın kız kardeşini sevdiğini izliyor. Buradaki herkes artık Wewe Gombel'dan korkmuyordu ve onların cesaretini gören Wewe Gombel korkup kendi kendine buradan ayrılıyor. Artık sabah dolmuştu. Evden çıkmak için gerçekten hiçbir yol olmadığını görüyorlar. Tüm çıkış yollarını Wewe Gombel kapatmıştı. Raman ve arkadaşı buradaki eşyaları kaldırarak bir kapıyı kırıyorlar ve dışarı çıkıyorlar. Dışarıda polis ve Seri'nin annesi zaten oradaydı ve Seri'yi görünce çok duygulanıyor. Bu insanlar Seri'yi kurtarmışlardı. Ama Seri'yi kurtarmak için içeri giren arkadaşı Aldi'yi kurtarıp getiremediler çünkü Aldi'nin ailesi onu gerçekten sevmiyordu. Hatta ailesi onu hiç aramadı bile ve artık ona Wewe Gombel bakacak. Filmin post kredi sahnesinde Seri'nin evi artık tamamen normale dönmüştü. Annesi ve kardeşi ona sevgi gösteriyor ve ona asla yalnızlık hissettirmiyorlardı. Seri de mutlu olmaya başlamıştı. Bir gece Raman mutfağından garip sesler duyar. Mutfakta bakmaya gittiğinde Seri'nin orada çiğ et çiğnediğini görür. Bunu görünce Raman korkar ve anlar ki Seri Wewe Gombel yani bir şeytanla yaşadığı için kendisi de büyük ölçüde bir şeytana dönüşmüştür. Ama nasıl olursa olsun artık onun kız kardeşiydi ve kardeşini yanında tutmak zorundaydı. Ve işte tüm bunları anlatarak film burada sona